Evet arkadaşlar, Tayland, Bangkok videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gece otobüsü. Bangkok'tan otobüs terminaline gidip gece otobüsü bileti arayacağım. Bulabilirsem gece yolculuğu yapacağım. Chiang Mai'ye gitmeye çalışacağım. Yaklaşık 9-10 saat, belki daha fazla sürecek. Size de yolculuğu, tecrübemi, fiyatları aktaracağım. Hadi gidelim. Şöyle yol üstü geçerken bir tane kafe, restoransı bir şey gördüm. Dedim şurada bir Tay yemeği yiyeyim, özlemişim. Pad Thai en meşhur, en güzel benim için. Bayağı noodle, bir de tavuk. Çok özel değil ama güzel. Thank you. Pad Thai'miz bu. Özelliği şöyle 2-3 tane fıstık fındık var. Güzel oluyor. Karidesi atarsan tavuklu ama limonlu seviyorum ben bunu. Limonuyla mis. Neyse ben bunu gömeceğim abi. Bayağı güzel bir şey. Güzel. Abi bu arada bu ucuz otellerin genelde turistlerin olduğu sokak burası böyle. Genelde burada takılıyorlar. İşte bira falan var. 2 dolara, 3 dolara. Yemekler bir tık pahalı ama daha yabancı uygun. Abi Güney Asya'nın en düzenli yolu olan ülkesi Tayland. Neden derseniz otobüs durakları var. Her otobüs durağında numaraları var. Nereye gittikleri her şeyi var. En önemlisi de Google'dan bakınca direktman sana çıkarıyor doğru bir şekilde. Bu çok önemli çünkü hiçbir ülke Güney Asya'da bunu yapmıyor. Ne Vietnam, Endonezya, Filipin hele leş leş otobüs yok yani. O yüzden Tayland iyi. Malezya da o kadar iyi değil. Tayland bayağı iyi o konuda. Böyle bekliyorum. Otobüsler böyle bu arada. Şu ablamız bilet topluyor bak, elinde gelecek şimdi bana. Gelirse vereceğim parasını. Normalde 10-12 falan tutuyor yani, son durağa kadar git. Öyle. Abi burası Mochi'de otobüs durağı dedikleri yer. Şimdi gelip burada gece otobüsü soracağım. İnternette gördüm, vardı. Fiyatı da normal aslında, 700 kilometre falan yol. Fiyatı kaç para? 100 lira falan yapıyor. Fakat 700 kilometreyi gece yolculuğuyla geçmek otel parasından kurtarıyor, yemek parasından kurtarıyor, zamandan kurtarıyor. Ki o 20 dolar 2 günde gider zaten. Yemek şey cart curt derken. Onun yerine gece yolculuğu yapıp hem yolda uyuyup hem de bir şey yemeyip gece ne yiyeceğim? Devam etmek iyi. Fakat fiyat düşündüğüm gibi 100 liraysa. Soracağız. Hadi gidelim. Chiang Mai'yi gördüm bir tane. Fiyat düşündüğüm gibi. Bir sorayım bak. Hi. Do you speak English? I want to go to Chiang Mai, but at night. Do you have 25?
25.
Okay, thank you. 27'ye gitti. Gidelim. Böyle numaralar var abi. Chiang Mai burada da yazıyor. Bu turnikeler bir değişti zaten burada. Sanırım gece biletleri falan buradan alabilirim. 27 şurası. Pasaport falan istiyor. Yabancılar için herhalde burası. Bir soracağım. Chiang Mai nerede ya? Chiang Mai'yi göremiyorum. Chiang Rai'yi gördüm de. Bir de burada Mai, Pai bir de Rai var. 3 tane Chiang var. O yüzden onu iyi seçmek lazım. Herhalde Chiang Kham falan da var. Herhalde şurası.
Hi. I want to go to Chiang Mai, but I didn't see which one.
เชียงใหม่ today
Yeah, tonight actually, night.
night, yeah, night.
Oh, how about economic?
VIP.
825. This one is economic, huh?
Class 1 VIP.
Okay.
Class 2
This bus at 8:40.
อะไรนะ
8:40 and tomorrow morning I will be there.
อะไรโฟทีอะไร
Do you have this? What time do you have? Around 8 or 9?
Today เชียงใหม่ yeah.
Yeah.
Class 1 class 2 VIP.
The cheapest one.
Cheap.
Cheap. Class 2.
Class 2 only baht 750.
Only 750.
Yeah, only baht.
How many hours to go Chiang Mai? Tomorrow morning I will be there, right?
12 hour.
12 hours.
Yeah.
How much could you say to me again?
412 baht.
Okay. Daha çok ucuza buldum lan bir tane. Ben de şaşırdım. Pasaport istiyorlar. Thank you. Aldım acı, kolay oldu. Pasaport numaramı yazmışlar, onu kapatayım şöyle. Böyle bir bilet. Size 412 baht. Fakat düşündüğümden ucuz yapıyor. İyi ki internetten almamışım yani. Bayağı iyi oldu. Saat akşam 8'de 7:50'de. Akşama kadar bir arkadaş var, onunla görüşeceğim. Bana Türkiye'den çiğ köfte getirdi. Görüşebilirsem otobüste <laughs> çiğ köfte yiyeceğim. Türkiye'den. O da dün geldi. Neyse, böyle bilet işimiz. Geri kalanını yolculukta size aktarırım. Hadi akşam görüşmek üzere. Hoşçakalın.
โอ้ย ไกล
Adam zincirle boynuna dolamış. No bike. No.
อ๋อไม่กัดไม่ กัดไม่กัดไม่กัดไม่กัดไอบีถ่ายรูปหน่อย
Wow. <laughs> Isıttıracak beni, sonra bir de aşı olacağım. Dur lan. <laughs> Okey. Ay, kapın kap, kapın kap. <laughs> Gördünüz mü adamın petini? Hayvanını. Benimle paylaştı. <laughs> Manyak lan adam, boynuna zincir takmış hayvan. Güçlü ha. Nasıl çekiştiriyordu. Adamın boynunu kıracak. Bu arada metroya gideceğim. Arkadaşla haberleştim. Gidip çiğ köftemi alacağım. Bir saat metro, size metro şartlarını göstereyim. Metro gayet iyi burada. Abi Asya'da böyle yolun ortasında böyle değişik ağaç türleri görmek gayet normal. Görüyoruz. Bu arada Tayland'da dikkatimi çeken kral her zaman kraldı. Bakın her köşede, her şeyde, alışveriş merkezinde fotoğrafı var böyle.
Tek bu da değil. Böyle küçük tapınakları da var. Burayı diyordum. Şöyle normal sokak kenarında, köşesinde Budizmle alakalı figürler, heykeller görebilirsiniz. Buraya hiç girmiyorum. Burası Çatacak Pazarı diye geçiyor. Sorry. Geçen sefer girmiştim. Önceki videomu kart olarak koyarım. Oradan bakarsınız. Güzel. Abi hatırladığım bilet alma işini de burada geçiriyorlardı ya. Kart almam gerekiyordu herhalde. Doldur moldur. Ve 1 dolar zarar edeceğiz gibi ya.
How many?
One.
144 baht. ขอบคุณค่ะ
Thank you. Thank you. Böyle. Çok zor değil. Fakat şu karta para gitti galiba. 1,5 dolarım gitti yani. Şu an 1,5 gitti. Dönüşte bir işe yarıyor mu onu bilmiyorum. Single diyor. Herhalde yaramıyor yani. Sağlık olsun. Çiğ köfte içinde. Kaç 8 ay önce falan buradaydım. Çok bir şey değişmemiş. O zaman da 44'tü galiba. Geçirmişlerdi. Hatta bu duraklardaydı. Ekamai falan.
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณายืนรอขบวนรถบริเวณกลางชานชาลา และห้ามยืนกีดขวางทางขึ้นลงของบันได หรือบันไดเลื่อน Attention, please move on the platform.
Böyle. Herhalde bilindik duraklar abi. Bunu önceki videoda görmüştünüz. Çok uzatmayayım. 1,5 dolara metro. Şimdi gidip çiğ köftemi alacağım. Orada devam ederiz. Öyle. Çiğ köftede görüşürüz. Vay kardeşim benim. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Gel ne haber? Çekiyorum seni.
Merhaba.
Söyle söyle. Bu niye şişmiş oğlum?
Allah çarpsın yani.
Niye şişmiş bu?
Bu niye şişmiş bilmiyorum.
Hay kardeşim benim be.
Bu lavaş ekmek, sucuklar zaten.
Adamlar diyor bunlar ne yiyor?
Bu da et sucuk.
<laughs> Kanka et sucuğu ben dedim de sana. Ne yapacağım ben?
Vallahi artık pişirirsin. Bu da mantı.
Kanka nerede pişireyim et sucuğu?
Bir de bir tane sütlaç var ama bunun...
O...
Ama bu yiyiliyor ha. Ben onun diğerini yedim, yiyebildim yani. Ondan sonra da başka da bir şey yok zaten.
Kanka ye ya, sütlaç ölmüş. Ne yapacağım oğlum pilici?
Bunu da biz bunları yemiyoruz ha. Biz bunları hepsini sana getirdik yani, yemiyoruz zaten.
Kanka ben de yemem onu, ne yapayım pepe hiç.
Allah Allah.
Oğlum nereme sokacağım bu kadar eşyayı? Benim çantama girmez. Kankam getirmiş bana Kayseri mantı. Kayseri değil, direkt kıyma yazıyor. Başka sucuk, piliç, et, bir de 3-4 parça çiğ köfte. Kardeşim reklam da yapıyoruz bak hostelin. <laughs> Hakkımda ne düşünüyorsun Ali?
Adamın dibi dibi.
Adamsın. Sen ne diyorsun?
Vallahi aslan parçası.
Adamsın. İyi hadi öpüyorum sizi kanka.
Eyvallah. Hadi bay bay, dikkat et.
Abi son metrom, son 2 saatim falan. Direkt atlayacağım, oraya gideceğim. Kerem sağ olsun ya, çiğ köfte, mantı, sucuk, bir sürü bir şey getirmiş. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum ama taşıyacağım onları, yiyeceğim yani bir yerde, müsait bir yerde olunca. Artık ev mi olur ne olursa orada pişirip yiyeceğim. Neyse burada bekleyelim, gelince atlayıp gidelim. Abi son yarım saatim kaldı. Sabahki yürüdüğüm yolu tekrar geri dönüyorum. Kerem'le buluştum. Çiğ köftelerimi aldım. Su aldım 2 tane. Otobüse hazırım. Çiğ köfte yiyeceğim, su içeceğim. 12 saat. Şimdi size nasıl oluyor, nasıl ediliyor falan hepsini göstereceğim. Fiyat da 14 dolarmış. Bence uygun. 700 kilometre için gayet uygun. Hadi gidelim. Son yarım saat. Hi. Durak böyle bir yer abi. Bir 30 dakika falan kaldı. Tam yerimi bulayım şu information'dan. Gideceğiz. Abi böyle panolar yapmışlar. Benimkine 115 yazmıştı demişti zaten. Panoda bakınca böyle saati falan her şey belli. Gayet sistematik. 7.50 Bangkok Chiang Mai 115. Yani çok rahat yapmışlar. Bir şey sormaya gerek yok. Direkt büyük ihtimal şuradan geçeceğiz. 115'i gösteriyor zaten şu tarafta. Direkt her şey hazır. Vietnam göte şaplak videosu gibi olmayacak yani bu sefer. Biraz rahatlar. Çünkü kimsenin ne kart ne bilet kontrol hiçbir şey yok. Rahatça girdim yani ben de böyle. Yukarıdan 115 şu tarafı gösteriyordu. 114, 115. Direkt de geldik zaten 115 şu. 115 daha gelmemiş. Millet bekliyor. Pas vermedi. Pasaportluk, biletlik bir durum yok. İçeride hepsi. 115 dediğim gibi direkt zaten şu üstlerde yazıyor. Burada bekleyince otobüs gelince direkt biniyor yani. Şimdi belki içinde tuvalet bile vardır. Belli olmaz yani. Çantaya atacağım. Chiang Mai. Bir yerimizi bulacağız abi. Şu üst kat galiba. Çıkalım bakalım.
Yerim burası. Gayet rahat. Elektrik var mı ona bakıyorum şu an. Elektrik yok galiba. Olsun be. Olsun be, ne olacak? Yatarım burada. Kankalar ben 12 saat buradayım. Aksiyonu çeker atarım size. Önde televizyon var. Arkası boş. Büyük ihtimal otobüste boş yerde olabilir. Gece yolculuğu çünkü. Yarın da hafta sonu aslında ama böyle. Biraz yerleşim toparlanayım, haber ederim size. Bu arada kardeşlerim BİM reklamı. Türkiye'den sıcak dün geldi. Bayağı çiğ köfte yani. Şey diyeceğim, sizde de şey oluyor mu ya? Suyum var, içmeye korkuyorum tuvaletim gelecek diye. İçemiyorum. Sizde de o oluyor mu? Bende oluyor. Çişim var gibi hissediyorum. Sanki böyle 5 saat falan duramayacakmışız gibi. Su içesim geliyor falan. Öyle yani. Su içeyim ben. Çiğ köfte sponsorluğuyla <clears throat> 12 saatlik Chiang Mai yolculuğumuzun ortasında değiliz, başındayız. Umarım sonunu birlikte görürüz. Hoşçakalın. Yolculuk da şimdi yeni başladı yolculuğumuz. Çıkışımızı yaptık. Yatırdım böyle koltuğu, kimse yok. Temiz, rahat, mis. Şu an Tayland'ın kışı, turizm biraz yavaş. Var da Bangkok falan, kuzey soğuk yani. Ben böyle tişört şort gidiyorum ama. Hadi ben yattım abi, görüşürüz. Arada çekerim. Böyle bazı parklarda duruyoruz. Yanında mikrofonlu abiler var. Uyarı yapıyor işte, otobüs geldi gidiyoruz hadi diye. Küçük parklar. Millet biniyor, geçiyoruz. Otobüs hala boş. Çok dolu değil. Herkesin böyle battaniyesi varmış. Ben yeni fark ettim. Sarıldım, yatıyorum. Biraz pis kokuyor ama yapacak bir şey yok. Yumuşak yani. Bakalım. İlginç bir şey abi. Polis merkezinin önünde durdu. Yolcu sayısı, evrak, ehliyet, ruhsat ne varsa hepsini gösterdi. Kontrolünü yaptı polis. Fakat bizlik bir durum yok. Sadece şoförle alakalı. Küçük bir kulübe yani. İlk molayı burada verdik. Yatıyordum ben de orada kalktım. Tuvalete gideceğim. Otobüsü kaçırmadan dönelim.
ผู้โดยสารที่เดินทางมีตั๋วรถนะคะ ใช้ตั๋วรถทานอาหารฟรีที่ร้านอาหารได้ทุกร้านนะคะสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถป2ชาติสีส้มนะคะรถเชียงใหม่รถแม่สอดป2นะคะ
Anne ya.
แม่สอดเดินทางไปกรุงเทพนะคะ 20 นาฬิกานะคะแม่สอดเดินทางไปกรุงเทพ20 นาฬิกานะคะขณะนี้รถหมดเวลาแล้วนะคะแม่
Fiyatlar uygun aslında. Anladım niye battaniye verdiklerini. Soğuk oğlum gece. Bir mola daha verdiler de yatacağım herhalde. Ay soğuk. Bak şu otobüs abi VIP. Chiang Mai'ye ben 3 çeşit otobüs gördüm. Birinci klas, ikinci klas, bir de VIP klas. Bu VIP. Baya böyle yatak oluyor şey. İçeride turistler falan var genel. Televizyon ekranı işte, priz. Belki internetleri de var. Neyse diyeceğim. Böyle iki kat örtüyorsun, yine de soğuk yani. Kurtarmıyor. Harbi soğuk. Çok kuzey burası. Gece ya bir de aşırı soğuk. Saat şu an 6 falan gece. 6 mı? Yok. 5 falan lan. 5-10. 2 saat sonra orada olacak. Daha soğuk olacak. Lan rüyamda boğuluyordum ama. Gözümü bir açtım. Rüyamda harbi boğuluyordum. Çanta boğazımı sıkıyordu. Kalkamıyordum. Gözümü bir açtım, içeride uyumuşum. Ha bak suyumu falan bıraktım. Ablaya su verdi şimdi. Benim suyum büyük ihtimal. Neyse. Herhalde burası son durak lan. Hiç bakmadım ama. Hava buz gibi bu arada. Millette şapka falan var. Ben de ayılamadığım için kendime gelemedim. <laughs> Rüyam çok fenaydı lan. Sonra bir kalktım iki büklüm olmuşum, nefes alamıyorum. Kötü bir rüya. <laughs> Bir şey diyeyim, bir soğuk bir soğuk. Ülkedeki tek mal benim ya. Hiç mi havaya baktım? Gerçi baksam ne yapacağım? Bayağı. Sabah şu an 7. Aa. <laughs> Çok boktan ya. Son 10 dakikam var ya. Son 10 dakikam. Dışarı çıktım, şu an kriz geçiriyorum. Ağzım kilitlendi. Şuraya kadar kendimi <laughs> atabilirsem. Şuraya kadar kendimi atarsam orada AVM gibi bir şey var, ısınırım herhalde. 24 saat McDonald's buldum lan, koş. <laughs> Spastik gibi geziyorum ama. <laughs> Devam devam.
Sanırım ben kışlık bir şey <laughs> bulmalıyım. Pantolonumun şortu vardı da üstüme bir şey yok lan. Ha gayret. <laughs> Son 10 metre. Hadi McDonald's gibi bir şey yok Allah. Abi şu an çıktım McDonald's'tan. 1 dolara yani 6 liraya şey vardı. Sıcak kahve bir de ekmek arası yumurta. Hamburger tarzı bir şey. Onları yedim. Çıktım. 2 saat durdum. Hava bildiğim bir 9-10 derece oynadı ya. Şu an güneş geldi. Hava 19 derece. Ama yürünmezdi yani. Şu an iyi. How much for person? Bir şeye bindim ama gidelim bak. Umarım çakmaz. Şu an belli değil nereye gittim ama ne oldu? Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.